Bugün Alaz'ın günü değil mi dedesi?
Evet.
Evet. Bakayım oyuncaklarına anneciğim. Wow.
Benim, bu benim Ela.
Ha, dede onu Elias Edis'e mi almış?
Bu Elif'in başka.
Dedesi. Ha, hadi bakalım.
Edis'ten Elyas'ın dedeciğim. Onları aldım ben.
Dede bak neler aldı sana, bunu al. Dedesi yetmezse Alaz'ı burada bırakırız ya, ne olacak? Ha anneciğim?
Bunları bırak.
Seni burada bırakır gideriz.
Halasını bırakmam.
Ha? Ne diyor?
Bunları e, arkaya hepsini koyalım, biz düzenleriz, koyarız orayı.
Senin saatine bir bakayım ben. Çok güzelmiş ya. Yakıyorsun bugün ortalığı Alaz. Yuhu. Hadi bakalım. Benim küçük aslanım. Annem bulmuş. Annem bulduysa ötesi yalan. <laughs> Göreyim ben oğlum. Ay Alaz. Nasıl sığacağız arabaya anneciğim? Ha? Paşam. Hadi bakalım benim paşamı. Düdüt. Oo benim oğluma.
Ben, ben iki tane kumandala.
Bu telefonu etmiyorlar.
Gelmiş mi?
Aldık ya.
Hayır dedik herhalde şey gelmiş, fazlalık getirmişler.
Anne şurada.
Hadi gir al anneciğim ne istiyorsan. Dur dedesi. Evet, çikolatalar diyarına hoş geldik. Ne istiyormuş benim oğlum? Çikolata diyarından. Ha? Ne alacakmış Alaz? E ondan aldık aşkım, var evde ondan. Tamam, bir tane daha alalım. Haydi bakalım, ne memnun noch eine. Bitte schön. Çiğ yeniyor aşkım. Gerçek o anneciğim, içini açıp yiyeceksin. Çikolata oğlum. Ya. İstemiyor musun? Hı? Hadi güzel olanı al. Güleni mi aldın? Bakayım hangisini aldın? Hangisi bakayım? Oo, gülen adam mı almış benim oğlum? Hadi bakalım ne alacak? Hangisi gülüyor anneciğim? Hadi seç bak, kasada sıra bize geldi. Hadi aşkım. Hadi. Hadi ödeyelim hadi. Hadi baby'm gel. Bakayım gülen. Hani göremedim. Wow, dişleri. Oo.
Anne burasını nereden yapabiliyor muyum?
Tabii orasında malen yapabilirsin aşkım. Ne oldu? Kimleri gördük kimleri. Üç dört kişi geldik, altı kişi yoldayız.
Yani kısıtlama yok değil mi?
Evet.
Kısıtlama yok yani. Devam
Sevgilim, söyle senden Tamam.
Kimim var benim? Dert ortağı
Saatini göster abiye.
Artist dayına da göster.
<laughs> Artist oğlum benim.
Artist dayısı.
Yavaş yavaş yavaş.
Alaz bekle dedeyi.
Yani orada bebe de ters gözünden geçeceksin, sen de ters gideceksin.
Şapşik sa- saklanmış kenarlara kalbimize durduracak maymun. Babam şimdi hepsini doldurur arabaya. Gör de bak sen.
Ne?
Benim meraklı oğlum da dedenin başından ayrılmıyor. Hoppa. O benim stark oğlum. Görüyor musun dedesi? Benim oğluşum nasıl yardım ediyor sana.
Dur oğlum bir dakika.
Bak dediş her şeyi yerleştirdi oğlum. O maşallah. Alaz'ın ayağının altına da olur baba.
Aha.
Ne oldu oğlum?
Şunu nereye koyacağız ya?